Ey Rabbim! Peygamberlerle baş başa konuşacağınız zaman bu konuşmanızdan önce sadaka veriniz buyuruyorsun. Benim tasadduk edecek hiçbir şeyim yok. Gölgemde beni savunurken canlarını veren çocuklardan başka. Kabul buyur Allah'ım. Beni duyur Allah'ım. Sübhan olan Allah'ım. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Allah'ın dokunulmaz kıldığı üç hareminden biri. Yeryüzünün süslerinden bir süsüm. Kalbinde Mescid-i Aksa'yı taşıyan, sokaklarında peygamberlerin yürüdüğü, güldüğü ama hep öldürüldüğü şehir. Bu yüzden uzundur yasım, iniltilerini duyduğum o derdini dinlediğim o kütük misali. Beni de duy, beni de dinle. Bugün hep garip, hem de mahpusum. Ebva'dan döndüğüm günkü gibi öksüz. Taif'te taşlandığım günkü gibi sahipsiz. Ebu Talip mahallesindeki gibi yalnız. Tepeden tırnağa pusum. Ben Kudüs'üm. Mekke'yim Mükerreme'nin kardeşi. O zemzemle umman, ben ise kan dolu bir tasım. O şehirlerin anası. Bense şehirlerin mazlumuyum. O sevinç gözyaşlarından deniz, ben acılardan bir nehirim. O ayaklar altında kalmasın diye bir İsra gecesiyle şeref vermiş fakirim. Başım üstüne dedim, başımla beraber dedim, sen göklere yükselirken başını ayaklarının altına koyan şehrim. Her şehir senden bir teberruk aldı. Bana da hüznün kaldı o gece. Yüzümde Ebu Talib'in, Hatice'nin hüznü vardı. Yüzünde her hüznü unutturacak hüzünde. Hüznü gördüm. Sen hüzün peygamberi, ben hüzün şehri oldum. Gündüzlerim ölüm koktu, gecelerim sen. Zeynep'i, Ümmü Gülsüm'ü, Rukiye'yi toprağa verdiğin gibi kaç kız çocuğunu bağrıma bastım bir bilsen.
Bilirsin azim olan Allah, sübhan olan Allah. Ben Kudüs'üm. Kubbelerinde feryatlar yankılanan, ağıtları saklayıp seher vaktinde onlardan irili ufaklı kefenler ördüm. Ve ben iki fetih gördüm, İlki Ömer'di. Yürüyerek girdi kapımdan, hem şehrime hem kalbime girdi. Yine sen yoktu sabahlarım, akşamlarım, uzun sürmedi rüyalarım. Sevincim yarım kaldı, düşlerim yarım. Yine gelirken beklerken Ömer'i, ikinci fetihi gördüm kapımda. Adı Selahaddin Eyyubi'ydi. O nasıl bir oğuldu öyle? Adalet ve merhamet insan suretindeydi. Ve bir muhafız gördüm Ebu el-Eyyub el-Ensari'nin şehrinden. Uzatıp elini etten duvar ördü çevreme. Çelikten kalkan cennet mekan Abdülhamit Han. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Gözü Mekke'de, kulağı Medine'de olan şehir. Mescid-i Kıble'nde yüzünü kıbleye dönüp Uhud gibi sırtını yasladığın şehir. Ümmetinin yüzü de Kabe'ye dönük. Ama bana sırt çevireceklerini hiç düşünmemiştim, düşünememiştim. Meryem'in susup kundaktaki İsa'nın konuştuğunu gördüm. Ama Meryem'lerin öldürülüp kundakların ateşe verileceğini hiç düşünmemiştim. Şimdi mazlumlar, çocuklar, zayıflar kaldı yanımda. Bedir'de dua ettiğin gibi onlara da dua et. De ki Allah'a bir avuç insan helak edersen Mescid-i Aksa'da sana ibadet edecek kimse kalmaz. Duanı kabul buyursun Allah. Sübhan olan Allah. Allah kalbime Mescid-i Aksa dedi ama o adı koruyan olmadı. Kendini haremin hizmetçisi görenler terk etti beni. Ağlayanım yok Kabe'den, Mescid-i Nebi'den başka. Bir umudum var ki seni alemlere rahmet gönderen Allah var. Davud'un sapan taşıyla Celud'u yere seren Allah. Hazreti Yakup'a Yusuf'un kokusunu taşıyan Allah var.
Bana bu adı demelerinden korkmasam, sanki İstanbul'dan Ömer'in, Selahattin'in, Abdülhamid'in kokusunu alıyorum. Sanki bana doğru payitahttan aslan seli akacak. Kıpkızıl bir şafakta göğüme, bir hilal bir de yıldız takacak. Ya Resulallah, huzurunda sesimi yükselttiğim için affetsin beni Allah. Ben Kudüs'üm. Sen başımın tacısın ama bugün ümmetine küsüm.